2600 fitlik bir uçuruma sallantılı bir merdivenle tırmandığınızı, cılız bir bambu salla azgın bir nehri geçtiğinizi veya karla kaplı dağlarda yürüyüş yaptığınızı hayal edin. Hepsi sadece okula gitmek için. Bunlar bir macera filminden sahneler değil. Bunlar dünyanın dört bir yanındaki bazı çocuklar için günlük gerçeklikler. Infinity'ye hoş geldiniz. Hemen abone olun ve çocukların her gün okula gitmek için kullandığı en tehlikeli 7 yolu keşfederken bize katılın. Sichuan eyaletinin uçurumlarında, vadi tabanından 2625 fit yüksekte konumlanmış uzak bir yerleşim yeri olan Atule'er Köyü yer alır. Çocukların her gün hayatlarını riske attığı, sadece okula gitmek için dünyanın en uç noktalarından biridir. Çocuklar onlarca yıldır bu dikey uçurumdan 17 titrek asma merdiven kullanarak inerlerdi. İp yoktu, emniyet kemeri yoktu. Sadece ham cesaret ve trajediyle sonuçlanabilecek bir düşüş vardı. Bu çocukların sadece bambu bir sırt çantasıyla uçuruma tırmanırken çekilmiş fotoğrafları 2016 yılında dünyayı şok etti. Hikaye viral oldu ve dünyanın en tehlikeli okul koşusu olarak adlandırılan şeye ışık tuttu. Kamuoyunun tepkisi üzerine Çin hükümeti asma merdivenleri 500'den fazla borudan yapılmış çelik bir merdivenle değiştirdi. Yaklaşık 145 bin dolara mal oldu. Ancak tehlikeyi tamamen ortadan kaldırmadı. Çocukların 2600 fitlik inişe çıkıp inmeleri hala 2 saatten fazla sürüyor. Yağmurda veya karda, dik ve açık basamaklar kaygan ölüm tuzaklarına dönüşüyor. Yine de tek bir aile bile pes etmedi. Eğitim onlar için her şey demek. Uzun ve riskli yolculuk nedeniyle çocuklar ayda sadece 2 kez evlerine dönüyor. Bağlılıkları sarsılmaz ve ebeveynleri de genellikle onlara katılarak her adımda onlara rehberlik ediyor ve onları koruyor. 2020'de hükümet çoğu aileyi Zhaozhou ilçesindeki yeni evlere taşıdı. Okulları, elektriği ve güvenliği olan modern apartmanlar. Köylüler sonunda uçurumu geride bıraktı. Ancak Atule'rin hikayesi bitmedi. Uçurum köyü dayanıklılığın sembolü ve turistik bir cazibe merkezi haline geldi. Tur rehberleri artık ziyaretçileri çelik merdivenleri görmeye götürüyor. Burada çocuklar bir zamanlar bir kalem ve bir kitap için hayatlarını riske atıyorlardı. Turizm için bir teleferik inşa etme planları yapılıyor. Uçurumun mirası zorluktan umuda ve kalanlar için ekonomik fırsata dönüşüyor. Atuler, fedakarlığın ve hırsın bir anıtı olarak duruyor. Dünyaya, milyonlarca çocuk için okulun sadece bir bina olmadığını, her gün tırmanılması gereken bir dağ olduğunu hatırlatıyor. Sichuan eyaletinin uçurumlarında yükseklerde konumlanan GuluKöyü, çocukların eğitime erişmek için dünyanın en tehlikeli yolculuklarından birine çıktıkları uzak bir yerleşim yeridir. GuluKöyü İlkokulu'na giden yol, genellikle sadece 40 santimetre genişliğinde, dağ yamacına oyulmuş dar bir patikadır. Bir tarafında dik yamaçlar bulunan bu yolda tek bir yanlış adım ölümcül olabilir. Teducatoronline.com. Bu tehlikeli yol, Dik ve engebeli arazide kıvrılarak yaklaşık 5 saat sürer. Tehlikelere rağmen, öğrenciler bilgiye olan susuzluklarıyla bu yolculuğu her gün yaparlar. Okulun bir dağın ortasındaki konumu, ona bulutlardaki okul lakabını kazandırmıştır. İzole olması, toplumun zorluklara rağmen eğitime olan bağlılığını vurgular. Teducatoronline.com. Okulun içi, temel olanaklara sahip 5 mütevazı binadan oluşmaktadır. Geçici bir basketbol potası ve yıpranmış bir kara tahta, hem öğrencilere hem de tek öğretmene sunulan sınırlı kaynakları yansıtır. Öğrencilerine adanmış öğretmen, 20 yıldan fazla bir süredir köye hizmet ediyor. Sarsılmaz bağlılığı, bu zorlu ortamda bir umut ve istikrar ışığı sağlıyor. Yağmurlu mevsimde, kaygan yüzeyler kaza riskini artırdığı için yol daha da tehlikeli hale geliyor. Yine de, öğrencilerin kararlılığının bir kanıtı olarak katılım yüksek kalmaya devam ediyor. Çoğunlukla Yi etnik azınlığından olan köylüler, uzun zamandır çocuklarının geleceği için bir temel taşı olarak bu okula güveniyor ve eğitimin dönüştürücü gücünü vurguluyor. Son yıllarda GuluKöyü, öğrencilerin olağanüstü günlük yürüyüşleri ve okulun benzersiz konumu nedeniyle turistlerin ve medyanın dikkatini çekti. Global Times. GuluKöyü, engellere rağmen toplulukların çocuklarının eğitim almasını sağlamak için ne kadar ileri gidebileceğini gösteren güçlü bir azim sembolü olarak duruyor. Hindistan Himalayalarının ücra köşelerinde bulunan ZanskarVadisi, kışın sıcaklıkların 30 C'nin altına düştüğü donmuş bir alan haline gelir. Bu buzlu alemde, çocuklar Leh'teki okullarına ulaşmak için çadar olarak bilinen donmuş Zanskar Nehri üzerinde tehlikeli bir yolculuğa çıkarlar. Mantıklı Kızılderili. Hintçe'de örtü anlamına gelen çadar trek, nehrin üzerinde oluşan buz tabakasını ifade eder. Bu yol, yoğun kar yağışı nedeniyle yollar geçilmez hale geldiğinden, kış aylarında köylüler için tek geçerli rota haline gelir. 6 yaşında kadar küçük çocuklar, donmuş nehirde günlerce yürüyerek bu tehlikeli yürüyüşe çıkarlar. Yolculuk tehlikelerle doludur. Ayak altında çatlayabilen ince buz, sıfırın altındaki sıcaklıklar ve her zaman mevcut çığ riski. Tehlikelere rağmen, bu genç öğrencilerin kararlılığı sarsılmazdır. Eğitim, her yıl buzlu yolu göze alarak daha iyi bir geleceğe giden bir umut ışığı olarak görülüyor. Bu yolculuk sadece fiziksel bir meydan okuma değil, dayanıklılık ve direnç testidir. Çocuklar donmaya karşı mücadele etmek için ayaklarını genellikle yün ve plastik katmanlarına sararlar ve kırılgan buz üzerinde ağırlıklarını azaltmak için yanlarında asgari miktarda malzeme taşırlar. Yol boyunca mağaralarda veya geçici barınaklarda dinlenirler. Tüccarlar ve diğer gezginlerle alanı paylaşırlar. Bu ortak duraklar, ısırıcı soğuktan kısa bir süreliğine kurtulma ve zorlu yolculuğa devam etmeden önce ısınma şansı sunar. Topluluğun eğitime olan bağlılığı, uzak köylerden gelen öğrencilere yatılı konaklama olanağı sağlayan Lamdon Model Lisesi gibi kurumlarla daha da örneklendirilir.
Lil Fro gibi kuruluşlar, bu çocukların karşılaştığı zorlukları fark etmiş ve bu tür tehlikeli yolculuklara olan ihtiyacı azaltmayı amaçlayan köylerine daha yakın pansiyonlar kurmak için çalışmaktadır. Zanskar'ın çocuklarının hikayesi uluslararası ilgi topladı ve bireylerin bilgi peşinde koşarken kat edecekleri mesafeleri ve eğitimin dönüştürücü gücünü vurguladı. ZanskarVadisi, insan dayanıklılığının ve genç sakinlerinin yılmaz ruhunun bir kanıtı olarak duruyor. Donmuş nehirden geçen yolculukları sadece okula giden bir yol değil, aynı zamanda zorluklar karşısında umut ve kararlılığın bir sembolü. Endonezya'nın Banten eyaleti, Lebak Regensi'deki Sangiang Tanjung köyünde, çocuklar bir zamanlar Ciberang Nehri üzerindeki çökmüş bir asma köprüden geçerek okula gitmek için tehlikeli bir yolculukla karşı karşıya kalmışlardı. 2001 yılında inşa edilen 162 metre uzunluğundaki köprü, Ocak 2012'deki sel nedeniyle ciddi şekilde hasar görmüş, bir sütunun çökmesine ve yapının dengesizleşmesine neden olmuştu. Tehlikeye rağmen, öğrenciler dar çelik kirişler üzerinde denge kurarak ve yıpranmış kablolara tutunarak okullarına ulaşmak için hasarlı köprüyü kullanmaya devam ettiler. Alternatif rota yolculuklarına 30 dakika daha ekledi. Çocukların tehlikeli işe gidiş gelişlerinin görüntüleri ve videoları uluslararası ilgi gördü. Kamuoyunda tepkiye ve köprünün onarılması için derhal harekete geçilmesi çağrılarına yol açtı. Buna karşılık, Endonezya'nın en büyük çelik üreticisi PT Krakatau Steel, Kasım 2012'de tamamlanıp açılan yeni ve daha güvenli bir köprü inşa etmek için STK'larla işbirliği yaptı. Yeni köprü, çocuklar için güvenli bir geçiş sağladı, tehlikeli geçiş ihtiyacını ortadan kaldırdı ve eğitime kesintisiz erişim sağladı. Ancak, Kasım 2024'te Lebak'taki Parakanbeusi köyünde başka bir asma köprünün çöktüğüne dair haberler ortaya çıktı ve bu durum, öğrencileri alternatif rotaların olmaması nedeniyle nehri geçmeye zorladı. Bu tekrarlayan olaylar, altyapı zaaflarının eğitime güvenli erişimi engellemeye devam ettiği Endonezya'daki kırsal toplulukların karşı karşıya olduğu devam eden zorlukları vurgulamaktadır. Bu öğrencilerin dayanıklılığı ve kararlılığı, eğitim arayışlarını desteklemek için güvenilir altyapıya yatırım yapmanın kritik önemini vurgulamaktadır. Lebak'ın hikayesi, çocukların bilgi edinmek için gidecekleri mesafelerin ve yolculuklarının güvenli ve onurlu olmasını sağlama konusundaki kolektif sorumluluğun dokunaklı bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. Filipinlerin Manila kentinin doğusundaki Rizal eyaletinin ücra köşelerinde, çocuklar şişirilmiş lastik iç lastiklerle nehirleri geçerek tehlikeli bir yolculuk yaparak okula gidiyorlar. Tehlikeli olmasına rağmen bu yöntem, eğitime olan sarsılmaz bağlılıklarının bir kanıtıdır. Geçtikleri nehirler genellikle yağmur mevsiminde şişer ve güçlü akıntılar ve gizli döküntüler gibi önemli riskler sunar. Bu tehlikelere rağmen, öğrenciler bu rotayı, engebeli arazide uzun ve zorlu bir yürüyüş olan alternatifine tercih ediyor. Bu genç öğrenciler her gün, ıslanmalarını önlemek için okul çantalarını sıkıca tutarak geçici sallarda dengede duruyorlar. Yolculuk sadece fiziksel olarak zorlayıcı değil, aynı zamanda zihinsel olarak da yorucu ve muazzam bir cesaret ve dayanıklılık gerektiriyor.
Bazı durumlarda, öğrenciler şiddetli yağmurlar nedeniyle nehir geçilmez hale gelirse, dersleri atlamak veya akrabalarının evlerinde gecelemek zorunda kalıyorlar. Bu kesinti, eğitim erişimlerinin kırılganlığını vurguluyor. Topluluk, öğrencilere daha güvenli bir geçiş sağlamak için yerel hükümete uzun zamandır bir asma köprü inşa etmesi için dilekçe veriyor. Ancak ilerleme yavaş oldu ve çocuklar her gün bu tehlikeli sularda gezinmek zorunda kaldı. Tehlikelere rağmen çocukların kararlılığı sarsılmadı. Günlük işe gidiş gelişleri, eğitim almak için gidecekleri mesafelerin güçlü bir örneğidir. Bu yolculukları yakalayan fotoğraflar, kırsal alanlarda altyapı iyileştirmelerine yönelik acil ihtiyacı vurgulayarak uluslararası ilgi topladı. Bu görüntüler, dünya çapında eğitim erişimindeki eşitsizliklerin çarpıcı bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. Kuruluşlar ve ilgili vatandaşlar, bu toplulukları desteklemek için bir araya gelerek okula daha güvenli yollar ve kırsal altyapıya daha fazla yatırım yapılması için savunuculuk yaptı. Çabaları, hiçbir çocuğun eğitim için hayatını riske atmak zorunda kalmamasını sağlamayı amaçlıyor. Bu Filipinli öğrencilerin hikayesi yalnızca karşılaştıkları tehlikelerle ilgili değil, aynı zamanda dayanıklılıkları ve öğrenmeye verdikleri değerle de ilgilidir. İlham veren ve harekete geçme çağrısı yapan bir anlatıdır. Bu yolculukları düşündüğümüzde, güvenli eğitime erişimin bir çocuğun geleceği üzerinde ne kadar derin bir etkisi olabileceğini hatırlıyoruz. Bu, bilgiye giden yolda hem gerçek hem de mecazi anlamda engelleri ortadan kaldırma çağrısıdır. Kolombiya'nın ücra yağmur ormanı bölgelerinde, özellikle Rio Negro Nehri yakınlarında, izole topluluklardan gelen çocuklar çelik bir halatlı zipline'ı geçerek okula tehlikeli bir yolculuk yapıyorlar. Nehrin yaklaşık 400 metre yukarısında asılı duran bu zipline, 800 metre boyunca uzanıyor ve bu genç öğrenciler için eğitime giden tek geçerli yol olarak hizmet ediyor. Yerel olarak Tarabitas olarak bilinen zipline sistemi, 200 yıldan fazla bir süredir kullanılıyor ve başlangıçta yerli topluluklar tarafından kenevir ipleri kullanılarak inşa edildi. Bugün, çelik halatlar orijinal malzemelerin yerini aldı. Ancak yolculuk aynı derecede göz korkutucu olmaya devam ediyor. 5 yaşında kadar küçük çocuklar, makaralara bağlı ilkel koşum takımlarına kendilerini bağlıyor ve saatte 50 mile varan hızlarda kanyonda kayıyorlar. Küçük kardeşler genellikle çuvallara yerleştiriliyor ve yanlarında taşınıyor. Bu da eğitimin erişilebilir olmasını sağlamak için ortak çabayı vurguluyor. Yolculuk risksiz değil. Zipline, timsahlarla dolu olduğu bilinen bir nehrin üzerinden geçiyor ve zaten tehlikeli olan işe gidiş gelişe bir tehlike unsuru daha ekliyor. Bu tehlikelere rağmen çocuklar ve aileleri alternatif rotaların olmaması nedeniyle bu yönteme güvenmeye devam ediyor.
Los Pinos köyünde yerel okul yetersiz fon nedeniyle kapatıldı ve öğrencileri ya dağlarda 2 saatlik bir yürüyüş yapmaya ya da zipline'ı kullanmaya zorladı. Zipline tehlikeli olsa da daha hızlı bir rota sunarak çocukların derslere daha düzenli katılmasını sağlıyor. Zipline sisteminin toplum tarafından bakımı da dahil olmak üzere güvenliği artırmak için çabalar sarf edildi. Ancak hükümet yardımının olmaması bu toplulukları riskleri kendi başlarına yönetmeye bıraktı. Bu cesur işe gidiş gelişlerin fotoğrafları ve videoları uluslararası ilgi gördü ve bazı çocukların eğitime erişmek için aldığı aşırı önlemlere ışık tuttu. Bu görüntüler, dünya çapında eğitim erişimindeki eşitsizliklerin çarpıcı bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. Küresel farkındalığa yanıt olarak, kuruluşlar tehlikeli zipline'ın yerini alacak köprüler veya teleferikler gibi daha güvenli altyapıların inşasını savundular. Ancak ilerleme yavaş oldu ve zipline bu öğrenciler için birincil ulaşım aracı olmaya devam ediyor. Tehlikelere rağmen çocukların eğitim alma kararlılığı sarsılmadı. Günlük işe gidiş gelişleri, öğrenmek ve daha iyi bir gelecek inşa etmek için gidecekleri mesafelerin güçlü bir örneğidir. Bu Kolombiyalı öğrencilerin hikayesi sadece karşılaştıkları risklerle ilgili değil, aynı zamanda dayanıklılıkları ve öğrenmeye verdikleri değerle de ilgilidir. Eğitim erişimindeki boşlukları kapatmak için ilham veren ve harekete geçme çağrısı yapan bir anlatıdır. Çin'in Sincan Uygur Özerk Bölgesi'nde bulunan Ücrapili köyünde yaklaşık 80 okul çocuğu Takkorgan kasabasındaki yatılı okullarına gitmek için zorlu 125 millik bir yolculuğa çıkıyor. Yılda 4 kez gerçekleşen bu zorlu yolculuk, bu genç öğrencilerin karşılaştığı derin zorlukları vurguluyor. Yolculuk, araçların ulaşamadığı 50 millik bir bölümle başlıyor ve öğrencileri yürüyerek veya deveyle geçmeye zorluyor. Bu bölüm, hem fiziksel dayanıklılık hem de zihinsel metanet gerektiren dar dağ yollarında ve dik yokuşlarda gezinmeyi içeriyor. En tehlikeli bölümlerden biri, vadi tabanından yaklaşık 1000 fit yukarıda bulunan ve sadece birkaç inç genişliğe daralan bir uçurum yüzüne oyulmuş bir patikayı geçmeyi içeriyor. Emniyet kemerleri olmadan, öğrenciler ve eşlik eden öğretmenler bu tehlikeli rotayı dikkatlice geçmek zorundalar. Yolculuk boyunca öğrencilerin 4 dondurucu nehri geçmeleri gerekiyor ve bu da yolculuklarının karmaşıklığını ve tehlikesini artırıyor. Bu geçişler, su akışının arttığı dönemlerde özellikle tehlikelidir. Rota üzerindeki köprüler ek zorluklar sunar. Öğrenciler, modern güvenlik özelliklerinden yoksun 650 fitlik bir zincir köprü ve 4 tek tahta köprüyü geçmek zorundadır. Bu yapılar dikkatli bir denge ve sarsılmaz bir odaklanma gerektirir. Wonders List. Tüm yolculuk 2 gün ve 1 gece sürer ve bu süre zarfında öğrenciler ve öğretmenler dağlarda kamp yapar.
Bu uzun seyahat süresi, genellikle öğrencilerin dönem başladıktan bir hafta sonrasına kadar okula varmalarıyla sonuçlanır. İçsel risklere rağmen, topluluk eğitime bağlılığını sürdürmektedir. Takkorgan kasabası yatılı okulundan öğretmenler öğrencilere eşlik ederek güvenliklerini sağlar ve yolculuk boyunca rehberlik sağlar. Yaklaşık 400 çoban ve çiftçinin evi olan Pili Köyü, paradoksal olarak erişilebilir rotalardan daha uzağa giden yollarla coğrafi olarak izole edilmiştir. Bu izolasyon, öğrencilerin üstlendiği zorlu yolculuğu gerekli kılar. Bu olağanüstü okul yolculuğunun fotoğrafları ve raporları, bu çocukların eğitim peşinde koşarken kat ettikleri mesafeyi vurgulayarak uluslararası ilgi görmüştür. Onların kararlılığı, insan ruhunun dayanıklılığının bir kanıtıdır. Pili'nin öğrencilerinin hikayesi, küresel eğitim erişimi ve altyapısındaki derin eşitsizlikleri vurgular. Onların yolculuğu yalnızca fiziksel bir yolculuk değil, aynı zamanda azim ve öğrenmeye verilen evrensel değerin güçlü bir anlatısıdır. Bu hikayeler sadece tehlikeli yolculuklarla ilgili değil, aynı zamanda yılmaz insan ruhu ve eğitime verilen değerle ilgili. Dünya çapında daha güvenli rotalar ve eğitime daha iyi erişim için savunuculuk yaparak kararlılıklarını onurlandıralım. Dünyanın dört bir yanından daha fazla ilham verici hikaye için Infinity'ye abone olun.